Top kimde ya? Bizde mi? Korner mi? Ne oldu ben anlamadım.
Avut oldu ya.
Ne biz alıp kullanıyoruz.
Out kullanıyoruz.
Köpek bir bütün olayları karıştırdı. Offside'a bakmıyor.
Bir soksa ayağını var ya.
Bakmıyor.
Rakip vurdu topu.
Offside'ı kaldıracak.
Hadi Adem! Adem! Evet Ufuk!
Ama offside olarak kabul etmedi.
Ya arkadaş bir topu alamadık ya. Vallahi billahi alamadık ya. Bir topu alamadık ya. Kim?
Hadi.
Ay topu rakip vurdu.
Hayır. Bizim şey Ufuk kafayla indirdi.
Hayır. Ha, son pozisyonu diyorsun sen.
Ha.
Bak şu pozisyonu boş boş şimdi gidip patlarız burada şimdi bak.
Boş indi. Verdi boş. Aldı da hadi be.
Aldı ya be. Of 9 numara değil mi?
9 abi. Var bir şey o 9'da.
9. 9. Bence hala top oynuyordur o. Aktif top oynuyordur o.
Öteki profesyonelmiş baksana kendine.
Ya o adamlar en az bir süper veyahut da birinci amatör oynuyordur o 9 numara.
Ha bu kaleci.
Allah Allah. Billahi çocuk.
Ama herkes sanıyor Mehmet dedi ya bizi günlerde. Geçen maçta da var dedi sen hocam.
Kim? 9 vardı.
Ha.
Vardı vardı. Ya var canım, ben bilmiyorum.
Niye böyle bir şeyini görmedik geçen maçta? Bu kadar hareketli, bu kadar şey.
Vardı ama ben. Ya bizim takım biraz daha da şeydi ama o zaman. Daha etkili bir takımımız vardı.
Kim vardı hocam?
Ya Soner vardı. Cengiz'de Soner oynuyordu savunmada.
Ne? Şimdi Sedat yanlış mı? Gene aynı.
Ay, ya arkadaş ben Sedat'ı eleştirmiyorum ya.
O açıdan demiyorum işte hani çocuğu ön plana çıkartacak ne vardı şu an?
Ben Ahmet hayır o kadar çıkamıyordu işte, takım iyi olduğu için bu da hani o kadar ön planda durmuyordu. Yaptır öyle işte. Yap bak nereye hallet. Allah senin cezanı. Bir kafanı kaldır be. Bir kafanı kaldır be. Bir kafanı kaldır be oğlum be. Sana sıçayım seni.
Hiç kafa kaldırmadı bak. Şimdi bakıyor. O kaleye vuracak ya. Kaleye vuracak o.
Ya Adem! Adem kafanı bir kaldır bak içeri doğru. Çok güzel işler yapıyorsun oğlum. Finali bir de final yapalım ya. Ya şeyde de haklı, dışarı çıkarıyor ama gelen yok. Oktay mı vuruyor? Aldı.
Ahmet kay bu tarafa. Kay böyle.
Ne oldu ya? Dışarı mı çıktı?
Başka zaman
İşte bak bununla bağladı şu an hakemi.
başka zaman ne diyor? Ama başka zaman ne diyor yan hakemlerde? Orta hakem öyle takdir etti diyor.
Evet.
Ben işte bu adamın yaptığını doğru buluyorum. Niye? İşte yan hakem demek, yardımcı hakem demek bu işte.
Sen kararını veriyorsun.
Ufuk!
Senin kararını onaylayacak olan kişi o orta hakem zaten.
Yapma be Cengo be! Yapma. Yapma, patlamayalım. Hep Adem o. Gir Ufuk, gir Ufuk! Ana gol. Vallahi gol, billahi gol.
Aha gol. Vallahi gol oldu. Öylesine attı.
Kaleci beklemiyordu hocam.
Hocam.
Çektin mi hocam?
Kayıt yok.
Çekemedik hocam.
Oraya bakıyorum.
Ah be hocam ya. Ah be hocam ya.
Ay nasıl çeksin? Top burada.
Evet.
Daha oraya çekiyordum.
Top birdenbire içeride. Ama kaleci de beklemiyordu ha.
Birden kaleye girdi.
Tam defans mı yapıyoruz?
Yok.
Defans yaparsak kaybediyoruz hocam bir de.
Hı?
Defans yapmaya çalışınca kaybediyoruz. Şu an öne geçtik biz.
Evet, 3-2 yap. Ama savunma iyi, böyle iyi. Yani Adem'le
Şunlar eğlenip gitsin zaten.
Ufuk hep böyle oynasınlar ya. Bizim savunma kalsın. Yani işte basma. Basma diyorum.
Ya da hiç basmayacağım hocam. Pas vereceğim biri varsa oyun.
Heh.
Cengiz orta sahada iyi oldu abi. Top alıyor, veriyor. Dikkat et.
Aynen aynen.
Defansı da rahatlattı. Topu da kesiyor.
Ufuk arkaya. Ya gir işte, gir be, gir.
Barış geç kalma.
Heh.
Mehmet abi bile girdi maşallah. Helal olsun be. Ya iyiydi.
Mehmet abi devam et, devam et Mehmet abi.
Ufuk burada niye rahatsız etmedi şimdi?
Bravo Mehmet abicim, bravo. Bravo. Evet Barış. Evet Mehmet abi. Ufuk var, Ufuk var. Evet Ufuk.
Dön arkana dön!
Dön git ya. Nereye atıyorsun ya?
Tamam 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 hadi. Pas verdi adam.
İçeri, içeri gir, gir içeri, içeri gir. İçeri gir.
Pas ver! Pas ver!
Ya ne pası ya, ne pası ya.
Orada o ne yapacak? Bir dakika pas vermediğini düşün.
Sus sen otur yerine.
Otur ya sen ne anlıyorsun?
Tabii gol olunca böyle oluyor değil mi? Olmayınca.
Çektin mi hocam?
Çektim bunu çektim. Adem bu golü yakaladım.
Ufuk pas verse daha iyiydi değil mi? Bak aynı pozisyon. Aynı pozisyon.
Su içecek mi Adem?
Ne oldu? Gol atınca iyi oldu değil mi?
Ne oldu hocam? Çok kibarlaştı.
Ayak vallahi kötü sana, emin olsun.
Takıma bak 2-0'dan.
Bravo Adem, bravo Adem. Koşun oğlum.
Cihan'ı çıkardım, takım şahlandı. <laughs> Biraz gaz vereyim.
Hocam kayıtlara geçmesin bari.
Hocam artı 50'de de 2-0'dan 4-2 maç aldık ama.
Heh. Dedim.
Evet.
Aa sor. Dedim de.
Abi adamlar yoruldu. Şimdi kabul edelim. Biz diri takımız abi.
Yorduk ama hocam.
İdman yapıyoruz yani. Bizim idmanda adam sakatlıyorlar, görmüyor musun? En iyi adamımız idmanda sakatlandı yani. O
Ufuk. Al hemen oralardan al. 2'ye 1'lerle.
neler yapıyor?
Çizgi var. Ya eh be abicim be. Eh be abicim be.
Ya Oğuzhan!
Al eline topu ya.
Ya Murat versene pası ya. Yanında adam duruyor.
Abi adam gözleri biliyorum. Sıkıntılı onun ya.
Bir kere şey dedim ben. Murat abi o pası niye vermiyorsun bana acaba? Niye abi? Görmüyor gibi.
Hadi oyna Ufuk oyna. Ufuk dön. Ufuk sende.
Bir daha.
Git kendin git. Kendin git. Yanında Adem. Ya yapma ya.
Yapma be Ufuk ya.
Kendin git diyorum ya.
Ufuk niye durdun? Niye?
Gitsene önün bomboş ya. Ya bazen cıvıtıyorsunuz ya.
Ufuk oradan vurulur mu? Git kaleye ya. Git kaleye.
Ne biçim adamsınız ya.
Kaleci çıksa bir şey olsa tamam diyeceğim. Vay rahatlayacaktık ha.
4-2 ya daha.
Ha 4 oldu değil mi?
Korner. Sakin.
Hakeme hastayım ben ya. Hakem bak nerede karar veriyor. Hiç koşmuyor, relax.
Ne oldu?
Tamam şey gir oyuna.
Ben mahvederler beni.
Sen sağ bek değil şeyi oynat. Barış'ı oynat.
Barış sağ bek oynasın. Sen Barış'ı sağ bek al.
Barış Sedat sağ bek oynasın. Barış stopere libero'ya geçsin.
Abi hayır. Barış oynasın sağ bek. O Hamit Hoca. Barış oynasın sağ bek.
Ali be Ali be.
Tamam olsun olsun. Hocam. Ahmet gel. Barış geçsin sağ bek.
Barış.
Barış.
Gel sağ beke Barış.
Sağ beke gel.
Ayarlarız tamam ya.
Barış Barış.
Al Cihan şuraya ikisini yaz, değişiklikleri yap. Ben imzaladım her şeyi yazdım.
Mehmet İpek, Cihan Güven değil mi?
Ha.
Ne vurdu o?
Ya bunu buz mu yapacağız ya?
Ha? Ahmet ne oldu?
Buz koy Ahmet. Bak orada buz kalıbı var Ahmet.
Bakayım.
Tamam Can abi ya.
Ahmet.
Ahmet şişti mi orası?
Tamam evet ya.
Ne darbe miydi?
Ahmet.
Darbe. Ha?
Buz yap Buz yap.
Buz kalıbı koy Ahmet. Orada bak
Buz var mı orada?
Var orada var.
bez buz kalıbı var.
Bez var ya.
Yere otur. Şey yap.
Mehmet abi bir sırtını dönsene, numarana bakayım. Numara numara. 66 mı?
Siktir piç ya.
Hangisi yaptı onu Ahmet?
Ümit saçlı lavuk ya.
7 numara mı?
Evet ya. Çekiyorum ya. Bir şey olmadı mı Can abi? Bir şey olmadı mı?
Olmaz olmaz, sen onu buz yap, o geçer. Yumuşak doku olduğu için buz yapalım, eve gidince de gene şey yap. Devam devam devam. Ali devam et içeri doğru. Mehmet abi sen karşıla. Evet. Barış kademesine gir.
Çok sert oynuyor ya. Bak göte bak ya.
Abi hazmedemiyorlar şimdi ondan.
Oktay zayıflayınca 10 kilo
O yaptı ya.
10 kilo mu verdi?
Tamam.
10-11 kilo vermiş.
Ey maşallah.
Koşmaya başladı yani.
5 dakika bitiyor. 3 2 şu an gidiyor. Hadi bakalım.
Abbas kaç numaraydı ya? Burada yazıyor mu numaralar?
27 Abbas.
Bilmiyorum.
Baksana Ahmet abi ya.
Koy koy buz koy, kaldırma.
Ahmet Hoca bitmedi bir daha maç ya.
Var da o kağıtların ikisini veriver yan hakeme. 5 dakika var eğer uzatmalar hariç.
İyi bak çevirdik ha değil mi Can abi?
Evet.
Ha?
Allah helal olsun ya çocuklara.
Offside.
Dönüş yaptılar.
Bırak bırak. Oktay kullansın, bırak. Ali geç.
Mehmet abi. Mehmet abi. Kal abi. Kal o merkezde. Orada kal abi. Evet.
O şey çok iyi çocuk. Onun hepsine bak.
He?
Büyük.
9 numara değil mi? Evet.
Çok hızlı.
Bravo. Bravo. Bravo Cengo. Ufuk. Ufuk son dakikalar biraz siz de şu sen özellikle sen orta sahaya yardım et. Hadi aslanım benim hadi. Senin de katkın olsun orada. Bir Adem kalsın. Evet. Evet abi içeri doğru gitsin. İçeri doğru. Ali karşıda. Yaptırma.
Aferin ha.
Oktay yerinde kal. Evet. Şimdi Ufuk. Şimdi Ufuk. Aferin oğlum. Aferin. Evet. Bravo Cengo. Aferin Ufuk. Aferin Ufuk. Çabuk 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 çabuk. Murat var. Murat var. Bravo Oktay. Başladılar. Konuşmaya başladılar.
Hep gittiler, şimdi konuşuyorlar.
Öndeyken
Yan kalem orada mı? Ver bana da takayım.
Al hocam.
Şu ucunu takayım. Hayır.
Ver ben takayım. Gel topa, gel topa, gel. Vay anasını ya. Barış, Barış. Aferin. Aferin Barış. Aferin Barış. Bravo oğlum.
Barış orada kucağına çıkmasın Barış oradan ha.
Yok yok. Kalsın abi işte. Adem sekti. Devam et. Devam et. Ufuk da geldi. Oyna. Harika. Harika. Güzel, güzel, güzel. Aferin. Döndük, döndük. Abbas. Gel oğlum orta sahaya kadar haydi. Aferin Ufuk.
Barış! Orası sende oğlum bak, tamam mı? Haydi. Karşıla bakalım. Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi. İki sende Mehmet abi.
Mehmet abi bırakma ya.
Mehmet abi gel böyle araya. Yapma be Ali be. Ufuk vardı. Ufuk var. Ufuk var.
Beyler kapatın. Ayıp, yakışmıyor bize, haydi. Kapat.
Kaptan! Kaptan! Evet ya arkadaşlar haydi. Mehmet abi. Ne oldu? Gel gel böyle gel. Onlar kullanıyor. Gel Mehmet abi gel. Başlıyorum.
Ali kapa Ali.
Ya beyler konuşmayın artık. Hadi Ali, hadi Ali. Ya oynatın. Oktay, Oktay. Bitti, bitti artık. Gerek yok ya. Bizim gole ihtiyacımız yok. Gel abi, gel abi. Mehmet abi gelin abi. İndirme tekte. Ulan aferin lan sana.
Ali ya düştün oyundan ha.
Karşıla, karşıla. Mehmet abi kademesinde kal Mehmet abi.
Ya Mehmet abi dönsene.
Dönüş yap, dönüş.
Oyna tekte, oyna tekte, oyna tekte. Bekleme, evet. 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 Kaldır kafanı.
Yiyecek tekmeyi orada şimdi bak.
O niyetle geliyor zaten. Ufuk!
Pezevenk ya şerefsiz ya.
Ufuk! Ufuk! Bırak sen. Al Mehmet abi.
Ya yanaş patimi atacak Ali.
Ufuk al, al çizgide kal Ufuk. Çizgide kal. Çizgide kal.
Bak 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 Cem abi görüyor musun? Bak, bak. Beyler yavaş lan! Ne yapıyorsun sen? Hep aynı bok lan!
Abbas! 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 Abbas!
Bırak kaldırmayın ya, bırak kaldırma.
Abbas!
Artist ya.
Yeşil!
Ya Adem çekil, Adem çekil.
Adam vuruyor, ayağına vuruyor ya.
Mehmet abi. Mehmet abi. Kaldırma, bırak onu, kaldır, bırak.
Maç bitmiş, ayağını kırıyor ya. Siktir et, geç ya. Geç.
Bize de aynı boku yaptı. Ha bırak bitti.